Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bir video çektim. Büyük ihtimalle onu atamayacağım. Ama orada bir sürü dünyanın en güzel şeyini buldum. Bunları ben evde size hepsini ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Burada Barbie yani krompetemi bile bulduk. Hatta şimdi e, ben Eliha'dan gördüm. Daha bu yukarıda kaç güzel şey daha var. Oha. Bunlar niye böyle bug'a girmiş ya? Şöyle tekrar bir alıp koyalım da güzelsinler. Şu an yukarı doğru çıkıyoruz gördüğünüz gibi. Anam Allah'ım her şey bug'a giriyor ya. Her şey illa bug'a mı girecek? Yukarı çıkıyoruz. Burada hiçbir şey. Oo Ela bir dakika, sen bunları almamışsın. Burada bir şeyler var bak.
Yüz maskeleri.
Burada bornoz ve yüz maskesi var. Bunu alıyorum.
Aa, bunlar var mı?
Burada bir tavşan var. Ben bunu almayacağım çünkü tavşanım yok. Şu gözlüklü şeyi almak istiyorum. Şu şapkayı alacağım. Pamuğu kullanırım. Burada ne var? Yumurta. Aa! Paskalya bayramı için yumurta var burada ama ben almayacağım. Neden? Çünkü kutlamıyoruz arkadaşlar. Ay arkadaşlar, şunun şurasındaki, şunun şurasındaki tanecik noktacık e, şekli görüyor musunuz? <laughs> Ne şekli o? Oha. Bu ne? Kaktüslü burada muhteşem en beğendiğim ışık var arkadaşlar. Burada muhteşem şortla şey var. Bunu burada giyemem. Mayo var. Çok güzel. Gerçekten bir de şu elmalı tabloyu alacağım. Çünkü çok tatlı. Ben bunları eve nasıl taşıyacağım bilmiyorum. Cidden bilmiyorum. Şöyle alalım <laughs> bunu da. Ay, şu an çok fena arkadaş. Bunları hiç eve götürmeyi <laughs> düşünmüyorum. Planlayamıyorum. Şunu almayacağım <laughs> çünkü Ela'nın oyununda bu bana bir e, Allah cezası şey oldu. Bana takıldı kaldı.
Evet, e, seni e, seni kaptı biraz, çıkartamadık.
Aynen. Yukarı çıkalım. Devam edelim. Şu tatlış kapşonu alacağım. Bunda bir şeyler var ama bunları şunu alayım.
Bakın, güneş ışığı.
Şunu alayım. Bunu alayım. Krompetli. Arkadaşlar krompetleri ben çok seviyorum.
Bunu da alalım arkadaşlar. Oha bir dakika la, ben bunları nasıl taşıyacağım? Lan olamaz. Hayır. Ben bunları taşıyamayacağım galiba. Böyle alıyorum alıyorum ama. Bakın hep krompetli burada. Nedense tişörtler bir şeyler. Anam arkadaşlar Ela bunu görmemiş. Burada hamburgerli çanta da var. Ben bunu da alıyorum.
Ha, ben onu almadım, görmedim. Neyse ben de aldım en azından bir çanta.
Burada bir mont var. Tamam. Tamam, başka bir şey yok arkadaşlar. La bir dakika, ben bunları almadım mı?
Sen kesinlikle Hayır, sen kesinlikle tişörtünü çıkartmazsın söylemiştin, o yüzden başka şey dedim.
Ben bunu almadım mı? Arkadaşlar şimdi bunları ben eve götüreceğim. Orada görüşürüz artık. Ee, nasıl götüreceğim bilmiyorum. Neyse orada görüşürüz.
Ben niye böyle duruyorsun ya?
Arkadaşlar koptum. Yeminle koptum. Billahi koptum. Uf diyorum şu an.
Ben tuvalete ışık koymamışım.
Ben birazcık arkadaşlar yatacağım, dinleneceğim.
Ben tuvalete ışık koymamışım abi çocuğum.
Öyle şey yapacağım. Öyle videoyu tekrar açacağım. Arkadaşlar bayağı bir uyumuşum. Onu fark ettim. O yüzden şimdi devam ediyoruz. Bak. Burada bayağı bir şey aldığımın farkındayım. Ay ben bunları nasıl koyacağım?
Hadi artık başla.
Şunu şöyle koysak. Aynen oldu. Şuraya Barbie evini koyacağım.
Hadi artık geçelim kanka. Geçtik.
Barbie'leri koyacağım.
Gidiyoruz. Hadi anlatı, hadi babası. O tarafa benziyor.
Burada kutu oyunumuz var arkadaşlar. Bunu şöyle koyacağım.
Nerede koşunca
Allah'ım. Ben bunları nasıl koyacağım? Ben bunu düşünmeden aldım bu kadar şeyi. Şu tabloyu nasıl koysak?
Dur.
Bakayım.
İniyorum. İniyoruz bebeğim. Yani üzeri değil. Geliyorum. Ben inemedim şu anda.
Bu böyle dursun <laughs> ya. Çünkü başka şekilde koyamadım.
Şu anda iniyoruz.
Şunları banyoya koyacağım.
İndirttiremiyoruz. Ama indirmiyorum da.
Şöyle. Bunu atalım.
Tabii de
Bu, bu şurada dursun.
ben bu arada olmasının sebebi şu an videoyu her şeyi şeyde çekiyorum yani.
Bunu koydun mu yiyeceğim? Tamam, benim anlarım.
Burada güneş gözlüğü var. Bunu böyle dolabıma koyacağım çünkü yaz tatiline çıktığımda çok güzel şeyler yapmayı düşünüyorum. Artık şu tişörtü de atabilirim diyeceğim ama atmayacağım çünkü çok güzel. Yine de ben kullanırım bunu.
Mesela
Bunları nereye koysam? <laughs> Koyayım şunu şöyle. Bunu böyle koyalım. Yer yok. <laughs> Biraz yer yok olabilir ama
acaba
koymaya çalışacağım.
asla ya şey
Bu da çok tatlı. Böyle.
ya ben
Evet. Şu an hazırız arkadaşlar. Dediğim, siz ona bakmayın. Şöyle çantanın içine çanta koyduk az önce gördüğünüz gibi. Şu kutu oyunlarını çekmeyeceğim. Şuraya şöyle koyalım bunu. Oğlum. Hep içine giriyor. Burada güneş kremi var. Bunu banyoya koyacağım. Arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Her şeyi yerlere attım. Aha bak, bu geceliğim. Bunu yerlere atamam.
Abla bak. <laughs> Abla. Abla gecenin köründe çöpe çıkar. Kişi.
Burada bir, bir dakika, ben bunu almadım. Ne bu lan böyle? Bir dakika, bir dakika.
Abla bir dakika.
Ela bir sus. Bu ne? Allah'ım daha çok kıyafet var. Bu ne? Ben neden bu kadar çok kıyafet aldım? Şurada dursun şimdilik. Ya bir de bu var. Allah'ım ya.
Bu ne, yeniliyor mu bu? Yenilmiyor. Misket galiba bu. Misket. Bunlar asılıyor galiba böyle.
Altın sayarken türkü söylenir mi? Şaşırıyor. Şimdi buradan geçti ah yerimi.
Bu ne la böyle? Attım onu bir köşeye ama. Bir dakika şunu bir açalım. Açıl.
Selamun aleyküm.
Açılsana la.
Gene gelmedi mi bu herif?
Bir dakika, bu çanta değil mi? Oyuncak mı bu? Aa, kandırıldım. Çok fena kandırıldım şu anda.
Yapalım otomatik kapanması açılıyor.
Bir dakika. Şuradan bir tane şunu alacağım. Bunu çantam yapacağım artık. Bu da kimliğim bu arada arkadaşlar. Kimlik. Kendime yeni kimlik edindim. Burada bir şey mi var? Ha, ne maske? Arasında sıkışmış zavallı maske. Bunları böyle böyle iç içe koyup atabiliriz. Atıyoruz. Atalım. Şu var daha, Allah'ım çıldırıyorum ya. Şunları şöyle koyalım. Fenerlik var burada. Fenerliği de şöyle. Bir dakika, buradan şöyle bir şey kaldıralım. Böyle bunu koyalım çünkü gece kullanacağız sonuçta. Acilen yeni ev almam gerekiyor çünkü bu kadar kıyafetim varken ben burada böyle sıkışıp kalamam. Yani yani yapamam ben burada. Öyle söyleyeyim.
Nereye?
Bu yeniliyor mu? Yeniliyor. Öyle bakıyor.
Gidiyor.
Ama <laughs>
Şöyle bayağı bir boşta boşuna boşta takıyorsun.
bu ne böyle? Bilmiyorum.
Şöyle bakalım tamam.
Burada değişik böyle misketler almışım. Bir de ben şu kıyafetleri böyle koyacağım.
Bu adam ben
Çünkü e, bu kutu da çok hoşuma gitti.
Ya Allah belanı hep oraya dokundum.
Ay Allah'ım, alıp alıp duruyor. <laughs> Lan!
Nerede?
Lan!
Benim yerim var.
Ah.
Biliyorum. Bilemiyorum.
Mayo. Şu. Ve şu.
Oraya.
Tamam, bunu atabiliriz.
Yok yok bir şey diyeceğim umurumda değil.
Tamam, çantak çantak tabu. <laughs> Çantak tabu arkadaşlar.
Oha Sayı.
Çok güzel oldu. Ne ara on iki dakika oldu la?
Oluyor. Bitmeyecek mi?
Onu yerleştirene kadar ömür geçti.
Arkadaşlar bu video bu video yerleştirme videosu diyecektim ki daha bura varmış.
Ben de gördüm. Şu, şurada bir adam mı gördüm? Ben herhalde gördüm.
Daha bura var mı?
Ben de görmedim. As.
Aç şunu la. Hı.
Uf var ya en kötü oldu ya.
Daha bura varmış arkadaşlar. Ben burayı hızlandıracağım <laughs> büyük ihtimalle.
Kestim şimdi.
Arkadaş pamuğa şunu taktım. Bakar mısınız ne kadar tatlı oldu.
Arkam bakayım belki arada şimdi bunu bir tane patlatırlar.
Bakın ben şimdi burayı kendi çantam yapacağım
Çünkü o adamın geçti adamın orasıydı. Şimdi o adamı büyük ihtimalle olabilirim bak.
için arkadaşlar.
Cüzdan koyamıyorsun onun içine.
Ama büyük ihtimal olamam.
Tamam, ne yapayım? <laughs> Ya.
Oha adam. Tamam
Koyamasam da kendi çantam yapacağım mı diyorsun?
Aynen. <laughs> Bakın mayon bu arada çok tatlı ama şu biraz kötü olan.
Manyak.
Yok bu mayo değil, şu, şu mayo şu, şu.
<laughs> Biliyorum.
Gerçek olabilir bu.
Bir de bir tane daha o bikini.
Mayom dedim işte yanlışlıkla.
Ben bilmiyorum ama öbürleri bot arkadaşlar.
Ya, ne oldu?
Erkek mayo.
Lan alamıyorum. Sinir bozucu şey ya.
Ay adam. Lan!
Şu koy şunu da.
Of, senin dolabın yetmiyor. Sen artık
Aynen.
İnşallah bottur ha.
sen yardım ihtiyacı olan kişilere ver ya bir, birkaç tişörtünü.
Çünkü tam sana var ya. Kafa atmanız bot değilmiş ha.
Eski tişörtlerini.
Selam. Öl. Tek. Aa tek yemedi. Ama şimdi yer. Öl şimdi.
Mesela bak şu mont seni çok sıcak.
Boşu boşuna öyle bir şey yaptım. Niye yaptım diye sormayın. Hoşuma gitti yaptım.
Şunu atalım. Atalım.
Bak ben atmayayım lütfen videoyu.
Bu çantayı ben pamuklar için kullanacağım. Çok tatlı. Dursun.
Selamünaleyküm selam.
Ya Allah belanı.
Arkadaşlar ben gece bakımı yapıp videoyu bitireceğim. Şimdi hemen şöyle giyelim şunu.
Ama.
Ay. Ya. Ya.
Ya vuramadım bot adamı.
Hı. Hı.
Ay senin dolapta olmadı.
Bakın pamuğa ne giydirdim.
Şimdi öl. Koltuğuna girmem çok büyük korkuyorum benim ya.
Şundan sıkalım. Banyo yapamadım bugün.
Daldı. Ben o sırada canımı basacağım. Bas bas bas. Şimdi o çıkacak. Son dakika on dakika. Şuraya girdim. Bakayım. beş dakika var zaten.
Evet arkadaşlar, evin içinde niye, niye şey sıktın diye soracak olursanız ben e, evin içinde güneş kremi süren bir insanım.
Bakıyorum ama bu arada
<laughs> O yüzden sormayın.
kimse yok. Tam nerede olduğunu bilmiyorum.
E, umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.
Bakayım. Daldım. Evet, şu an burada yok.
Nehir Selman'a ve ayrıca Kozmik Kartal'a abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.
Bakayım. Ama kimse yok gibi.